Bir daha mı yoksa? Bir daha mı?
Çok bekledik, o yüzden gelmez.
Hadi Kaiserschmarrn. Hadi Kaiserschmarrn.
Ay bitti.
Ay.
Serüven bitti.
Lan.
Easy.
Robocop Gast. Robocop Gast.
Undercover Gast. Bizdeki adam adı Undercover.
Bu, bu videonun adı?
Titanic.
Gast, seni sana yaza, yazacak adamlar burada.
Yapma Titanic.
Şimdi bu demek videonun adı neydi ya?
Mo Muhammed. yedi milyon adı. Seni sana yazacak adamlar. O da bilsin.
Ne ne ne?
Gazda diyor onu. Seni sana yazacak adamlar burada.
Yüreğin varsa gel de burada yaşa.
Bura, burayı
Ulan Gast. Gast da niye böyle kinlendiniz?
burası Gaziantep aslanım. Burada davalar ya kanla ya
<laughs> Gast'a her videoda geçiriyor lan bir. Fazla mı geçiriyor biraz?
C.
<laughs> Dur, açmam lazım onu, dur.
Ne?
Açmam lazım.
Hadi hadi bir daha.
Dur. Oynayın hocam.
Beyler haydi haydi ya. Maçı alalım da. Ay Cem Arda geliyor böyle bir an.
Bu o zaman Gast'a gelsin.
A Of. Aç lan.
Yeah.
Eee. Ha geldi Gast. Bizi yarı yolda bırakmak ne demek? Eee.
Bari.
Ben burada hayatın ortasında Gast. Ben denizlerle bu gerilla değil ki burada varoşlar. Gast sana diyoruz.
Hadi bacanak.
İşte bir mevzu olanı biz de kaçmadık.
Al o zaman.
Gast!
Lan.
Ay. Bodrum bana bak direkt.
Altı bu daha üstü kapalı bana gönderi yapma.
Hadi içeri gir.
Yüreğin varsa gel de vur.
Nasıl lan?
Bacanak Gast bize Gast bize gruptan çıkarak üstü kapalı gönderi yaptı Gast.
Adama çarptı aldı. Nasıl lan öyle mi?
He lan he.
Üstü kapalı bana gönderi yapma. Yüreğin varsa gel de burada yaşa. Gast, Gast.
<laughs> Hangimiz deli?
Burası Viyana aslanım. Burada davalar
Şimdi benim anladığım biz maçı kazanıp kazanamadığımız önemli değil. Her maç video oluyor. Öyle anladım yani.
<laughs> Lan he.
yok yok.
Öyle lan öyle. Video yok çünkü.
Çünkü sabahtan beri saçma sapan goller yok. Muhammed, bu ne Muhammed?
Lan bilmiyorum, hata yaptım çıkmakla.
Bacanak. Muhammed aç sesi.
Şişirme içeri direkt.
Bu arada Mustafa kardeşim, Özgecan yapılan parçayı da unutmadım.
Var.
Eyvallah. İyi. Hoca nasılsın hoca? Sana bu poçi.
<laughs>
Beyler.
Ne, ne oluyor?
Enti ya.
Bu arada Mustafa kardeşim, biz gerçekleri yazdık.
Lan. Acayip geçiriyor lan.
Lan Gast kardeşim değil miydi o?
Abi kastı bu, bu şarkıda.
Bak ver attırayım sana.
Lan. Haydi.
Hadi hadi kale boş.
Ama.
Muhammed, Gast'a çok kinliyim ya.
Söyle koçum şimdi hangimiz deli? Ben suçu kurduğunu sandınız değil mi?
Lan bir pas verin lan.
Biz sustukça
O kırmızı şapkayı yan takma Gast, sana da yandan geçirirler.
Gaz bizim korktuğumuzu belledi.
Lan ben her sabah işe kalkarken Gast kırmızı şapkayı yan takıp geziyor.
Yapma.
Sana da yandan geçirirler aslanım.
Mo.
Yeah.
<laughs>
Bore.
Ben kalkıyorum işe erkenden.
Söyle koçum şimdi hangimiz deli?
Lan oğlum adam bomboş girdi içeri. Geri zekalı X'e bastım halde alamadı. Mayna baskısı. İşte bu hadi çocuklar.
Haydi.
Patron baskısıydı bu.
Göster şu kalbi Gast'a.
Ama
Lan patron tek başına kaldı lan.
Sana Gast.
Gastaydı bu kalp.
Gasta hala istiyoruz.
Muhammed şarkıyı bir daha aç. O şarkı tüm maç.
Beyler kale, beyler kale.
Geldi. Ben işe kalkıyorum erkenden.
Ben sustukça korktu sandınız değil mi? Hani Gast'a kimse cevap vermedikçe biz korku yok belledik Gast'tan.
Ee,
Ama
bak iki hafta sustum bak iki hafta.
Mesela iki hafta sustum tam.
Bacanak bu kırmızı şapkayı takıyor, geziyor. Ona da yandan geçirirler aslanım. İyi.
Helal.
Tamam da falan şimdi gaz kurun şapka takıp ne belliyordu?
Ben kalkıyorum işe erkenden.
Yapma.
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 Bacanak.
Yapma.
Helal.
Stabil durdun.
Vallahi.
Üst. Bak. Üstü kapalı gönderi yaptı lan.
Ulan gaz ne belledin sen kendini bacanağa gönderi yaptın.
Kendimi övmüyorum gerçekler. Gelmeyin Viyana'ya size geçirirler.
Gelmeyin Viyana'ya size geçirirler Gast.
Ama adam zaten Viyana'da lan.
Tamam da işte Gast'ta Viyana'da. Gelme fiyat sene sana geçirirler.
Beyler hadi lan altıma sıçıyorum zaten kalede.
Bak.
Kimse kaleye de almıyor lan benden.
<laughs>
Bak.
Tamam. Bak.
Hadi Muhammed, Muhammed, Muhammed geldi Muhammed.
Yo.
Kale boş.
Bak.
Yapma.
Bak.
Helal.
Beyler dayanamıyorum fazla.
Geliyorum.
Dayanamıyorum. Sen bilemezsin.
Yapma. Yapma.
Beyler.
Çok kötü haldeyim şu an.
Bacana çık.
Aha.
Bacana çık.
Icardi geçti mi öne?
<laughs> Aha.
Mustafa kardeşim yapmayın, biz gerçekleri yazdık. Yeah. Özgecan Aslan ya parça kardeşimize yaptığım parçayı sildirttin. Yeah. Mustafa kardeşim yapma. Aç bot aç.
Muhammed sen de o, Muhammed sen de o.
Mon lan.
Hadi Ali.
Yapma. Yapma.
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok lan, bir şey yok. Muhammed ortaya geç, Muhammed ortaya geç. İndireceğim sana.
Bak hele fazla açıldım.
Bacanak aman bacanak.
Lan.
Al Muhammed. Bir daha. Çok güzel.
Ben marihuana bonsai mi bil.
Lan.
Hadi lan.
Sana gelecek gol Gast.
Helal.
Hadi Muhammed. Lan yok musun?
Ben kalkıyorum işe erkenden.
Muhammed.
Bonsai mi bilmez.
Muhammed.
Bacana Gast. Üstü kapalı gönderi yaptı.
Geri. İşte bu.
Al Gast.
Gazda gelsin bu.
Kendimi övmüyorum. Gerçekler gelmeyin Viyana'ya size geçirirler Gast.
Gazda lan.
<laughs> Vallahi. Muhammed bak bana bak Muhammed. Acı açılttım da direğe değdi lan.
Kalp Gast'a girsin kalp.
Biz sustukça var ya.
Lan niye bastılar?
Gast biz korku yok belledi.
Lan tamam da.
Muhammed bir de üstü kapalı bana gönderi yaptı.
He lan he, gruptan çıkarak.
Lan tamam da saniye gönderi yapsın.
Eh. Mustafa kardeşim yanmayın, gerçekleri yazdık.
Adamların yula bak lan, yirmi beş apfan yine var.